Tatlı Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere görünümü ve lezzetiyle harika bir pasta tarifi vereceğim. Pastamız çok ama çok lezzetli. Hiç uzatmayalım. Hemen pastamızın yapımına geçelim. Arkadaşlar öncelikle kolay pastamızın kremasını yapmaya başlayalım. Öncelikle 1 litre sütümüzü tenceremizin içine aldık. Üzerine 6 yemek kaşığı un, 5 yemek kaşığı toz şeker ilave edeceğim ve bunları iyice pişireceğim. Pişirdikten sonra da 1 yemek kaşığı tereyağı ve vanilyamı ilave edeceğim. Daha sonra da bunu iyice soğumaya alacağım ve soğuduktan sonra da bir poşet krem şantimi ilave edeceğim. Şimdi un ve şekerimi tenceremin içine alıyorum. Ve şimdi iyice karıştırıyorum. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra şimdi ocağımın üzerine alacağım. Muhallebim kıvamını alana kadar bu şekilde sürekli karıştırıyorum, topaklanmaması için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamını aldı. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Bir paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağımı da ilave edip Evet arkadaşlar, muhallebimiz hazır. Şimdi bunu daha rahat soğuması için uygun bir kaba alacağım. Daha sonra da iyice soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da bir poşet krem şantimi ilave edeceğim. Kremamız soğuduğu sırada şimdi tatlımızın kekini yapalım. 3 adet yumurtamız var. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, ılık su, 3 yemek kaşığı kakao, 2 paket kabartma tozu ve 2-2,5 su bardağı da un kullanacağım. Öncelikle 3 adet yumurtamı çırpma kabıma alıyorum ve üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave edip krema kıvamını alana kadar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde kremsi bir kıvam alana kadar çırptım mikserle. Şimdi üzerine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı ılık su ilave edip tekrar çırpmama gerek yok. Şu şekilde çırpıcı ile kullanıp da yapabiliriz. Şimdi üzerine kakaomu da ilave ediyorum. Kabartma tozu ve vanilyalarımı da ilave edeceğim. 2 paket kabartma tozu kullanmamamın sebebi ben böyle daha puf puf seviyorum kekleri. O yüzden 2 paket kullanacağım. Siz bir paket de kullanabilirsiniz. Şimdi unumu da yavaş yavaş ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, kekimizin hamuru da hazır. Arkadaşlar, yağlı kağıt sermiş olduğum bu boy borcamımın içine kek hamurumu dökeceğim. Arkadaşlar, şimdi kek hamurumuzu önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika pişirmeye alıyoruz. Arkadaşlar, soğumaya aldığım kremamı buzdolabından çıkardım. Gördüğünüz gibi mikserle bir iyice çırptım. Şimdi bir poşet krem şantimi kremamın üzerine döküp tekrardan iyice çırpacağım.
Arkadaşlar şu şekilde bir kıvam aldı. Şimdi kekimiz pişene kadar tekrardan buzdolabında dinlendiriyoruz biraz daha kremamızı. Arkadaşlar kekimizi fırından çıkardık. Kekimizi şu şekilde örtünün üzerine aldık. Şöyle ters çevireceğiz. Arkadaşlar üst kısmı ince, tabanı kalın olacak şekilde bıçak ya da şu şekilde bir ip yardımıyla kekimizi bölüyoruz. Arkadaşlar şimdi üst kısmını bir kabın içine alıp onu robota vuracağım. Bu diğer kalan kısmına da tepsimin içine koyacağım tekrardan. Tabanı için ayırdığım kekimi biraz daha soğumaya alacağım ve şu şekilde üst tabanı için ayırdığım kekimi de robota vuracağım. Evet arkadaşlar, soğuyan kekimin üzerine yarım su bardağı sütle ıslatacağım. Yarım su bardağı sütle ıslattıktan sonra üzerine kremamızı dökeceğiz. Kremamdan birazcık ayırdım. Üzerine süslerken kullanayım diye. Diğer kalanını hepsini kekimin üzerine döktüm. Şu şekilde güzelce yayıyorum şu an. Ve şimdi son olarak rondoya vurduğum üst taban kekimi kremamın üzerine dökeceğim. Şu şekilde serpiştiriyorum her yere. Her tarafını kapatacak şekilde. Üst taban kekimi de güzel bir şekilde kremamın üzerine serpiştirdim. Şimdi ayırdığım kremamı üzerine benek benek haline getirip süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu şekilde süsledim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu harika görünümlü pastamız hazır. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım.